Herkese selamlar. Sıfırdan keman eğitimi serimizin 3. dersine, 3. haftamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz daha çok pratik üzerine olacak. Egzersiz yapacağız. Boş yay çekme egzersizleri göstereceğim sizlere ve bazı ufak tefek teorik bilgiler vereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk derslerde söz ettiğim gibi yayınızı uygun biçimde sıkmayı unutmayın. Yay tutuşunuzun olması gerektiği gibi olduğundan emin olun. Hiçbir yerinizi kasmadığınızdan emin olun. Şimdi egzersizimizi yapabilmemiz için size bazı nota süreleri ve bazı sembollerden bahsedeceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlak, içi boş ve sapı olmayan notalar arkadaşlar 4 vuruşluk notalardır. Yani bu notalar 4 vuruş boyunca devam eder ve çalınır. Bunu niye anlatıyorum? Birazdan yapacağımız egzersizde bu notaya bol bol rastlayacaksınız. Böylelikle bir yandan da nota okuma işini halletmiş olacağız. Şimdi göstereceğim ilk sembolümüz şu şekilde. Bakın buraya koyuyorum zaten kocaman bir şekilde. N'ye benzeyen bir sembol var. Yani bu işareti görüyorsanız o notayı, yayı çekerek, aşağı çekerek çalacağınız anlamına gelir. Bu V şeklindeki sembolü görüyorsanız da o notayı yukarı doğru, yayı yukarı iterek çalacağınız anlamına geliyor. Bu sembolleri öğrenmeniz ilerisi açısından çok önemli. Şimdi hemen egzersizimize başlayalım. Egzersizimizi 4 telin hepsinde de yapacağız. Ama önce la teliyle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi metronomumu açtım. Şimdi 4 sayarak yayımı çekeceğim. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu egzersizi yaparken dediğim gibi elinizin düzgün yayı tuttuğuna emin olun. Dirseğinize dikkat edin, kolunuza dikkat edin. Hepsine dikkatli olun. Egzersizi bir aynanın karşısında yaparsanız mükemmel olur. Hem kendinizi gözlemlersiniz, hem doğru yapıyor musunuz, yanlış yapıyor musunuz onu görmüş olursunuz. Şimdi Re telinde yapacağız aynı egzersizi arkadaşlar. Bakın La telindeyken dirseğim bu böyleydi. Re teline geçince yukarı kalktı. Çünkü Re teli daha yukarıda. Son 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Re teli de bitti. Şimdi mi telinde yapacağız aynı egzersizi. Bu arada arkadaşlar, hocam sizin gibi ses elde edemiyorum, benimkinden iğrenç sesler çıkıyor, gıcırtı çıkıyor diye düşünüyorsanız, söyleniyorsanız bu çok normal. Bunlardan şey yapıp da pes etmeyin. Bunlar olası şeyler, olması gereken zaten bu. Kimse kemanı ilk kez eline alıp da harika, tertemiz, mükemmel sesler elde edemiyor zaten. O yüzden kendinize yüklenmeyin. Şimdi aynı egzersizi mi telinde yapacağız. Mi telinde de yine dirseğim daha aşağıda. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Eğer metronomla takip ederek yapmakta zorlanıyorsanız bu arada kendiniz sayarak da yapabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca düz düz saymaya çalışın. Yani 1, 2, 3, 4 eşit saymaya çalışın. 1, 2, 3, 4 gibi karmaşık olmasın. Eşit. Tat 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 tat. Bilgisayar gibi. Şimdi aynı egzersizi sol teli içinde yapacağız. Pozisyonumu aldım. Dirseğimi hazırladım. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Evet, egzersizi başarıyla tamamladınız arkadaşlar. Eğer benimle birlikte devam ettiyseniz süpersiniz. Başarıyla tamamladınız. Bu egzersizi her gün yapmanızı istiyorum sizden. Lütfen bu egzersizi her gün, her gün 4 telde de bu şekilde 4 aşağı sayacaksınız, 4 yukarı. Boş yay egzersizi yapın. Bana sürekli soruyorsunuz, hocam nasıl bu kadar güzel yay kullanıyorsunuz? Hocam nasıl bu kadar güzel temiz ses elde ediyorsunuz? İşin sırrı bu işte, gördünüz. Boş yay egzersizi yapmak. Çünkü bir şeyi ne kadar yaparsanız o şeyde o kadar ustalaşırsınız. Bu tarz teknik egzersizleri yapmaktan çoğunuz kaçındığınız için zaten bugün yakındığınız problemlerden yakınıyorsunuz hep. Bu egzersizi bir hafta boyunca her gün yapın. Her gün. Ama yine yeterli değil. Ben bakın 7 yıldır keman çalıyorum. Ben hala boş yay egzersizi yapıyorum. Keman çalmaya başlamadan önce bir 5 dakika ısınma olarak boş yay egzersizi yapıyorum hala 7 yıldır çalmama rağmen. Yani bu bir kerelik yaptım geçtim diye olabilecek bir şey değil. Bunu kendinize alışkanlık haline getirin ve her gün mutlaka 5 dakikada olsa yapın bunu. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın ve sevgiyle kalın.